Bugün size şöyle güzel bir karpuz dilimi nasıl çıkartabiliriz? Yani çekirdeksiz bir şekilde karpuz dilimleri nasıl elde edebiliriz? Onu anlatmaya gayret edeceğim. Bakın buralarda az bir çekirdek çıkıyor. Onları hemen temizleyerek tertemiz bir karpuz dilimi elde edebiliyoruz. İstediğiniz şekilde isteyen böyle karpuz dilimi şeklinde yapabilir. İsteyen de ee, ne yapabilir? Şöylece dilim dilim dilimlendirip tabakta servisini gerçekleştirebilir. Orta boy bir karpuz aldık böyle. Karpuzumuzu güzelce dilimlendirdik ve afiyetle yenilir hale getirdik. Böyle çekirdekleri de sanki teker teker alınmış gibi karpuz dilimi elde edebiliyoruz. Dilimlendirip servisini yapabiliyoruz. Ne gerek var çekirdekli olsun denilebilir. Ama e, çocuklar, gençler karpuzu çekirdek var diye çekirdeğini mi ayıklayacağız diye pek sevmek istemiyorlar, yemek istemiyorlar. Ama yaz gününde karpuz yiyerek serinlemek gerekiyor. Bu karpuzu güzel bir peynirle yanında güzel bir vitamin kaynağı, enerji kaynağı haline getirebiliriz. Sıcakta serinlik sağlattırabiliriz. Hafifçe bir buzdolabında soğutmak suretiyle. İsteyen bunun suyunu çıkartıp karpuz suyu olarak içebilir. Limon sıkarak vesaire. Yani her türlü yaz gününde serinlemek için karpuz, kavun gerekli oluyor. Ama dediğim gibi çekirdekli olunca da insanlar pek yemek istemiyorlar. O zaman karpuzumuzu dilimlendirme önemli oluyor. Biraz özenle e, üzerindeki çekirdeklerini yaptık, aldık ve çekirdeksiz bir karpuz dilimi veya dilimlendirmesi yapmış olduk. Böyle karpuz dilimlerini e, afiyetle hazırlayabilirsiniz. Buz kalıpları şeklinde, serin şekilde güzel bir sunum gerçekleştirebilirsiniz böyle dilim dilim. Şimdi bunu yaparken nasıl gerçekleştirdim? Onun için olay güzel bir karpuz seçmeye bağlı. Karpuzumuzun böyle sarı kısmına kadar az olursa o ermiş demektir oluyor. Ayrıca sap kısmına bakacağız. Sap kısmı böyle iyice kurumayacak şekilde olanına bakın. Bu biraz daha kurumuş ama şu sap kısmı şu kökteki gibi yeşil olacak olursa daha yeni koparılmış oluyor.
Koparılma süresi arttıkça bu sap kurumaya başlıyor. Oradan da diyoruz ki bu bir hafta önce koparılmış, on beş gün önce koparılmış. Bu on beş günlük bir karpuz gibi duruyor. Bu sap kısmı iyice kurumuş. E, kurusun varsın daha iyi olur derseniz o zaman da eriyor. Kendi bu, e, o, durduğu yerde karpuzumuzun çekirdeklerinin olduğu yerden karpuz erimeye başlıyor. Yenilme zevki gidiyor. Yani şu şekilde karpuzların çekirdeklerinin olduğu yerler böyle yumuşak bir hale geliyor. O nedenle mümkün olduğunca yeşil şekilde olan, sapı yeni kopmuş olan karpuzları seçin. Ee, bazen de yeşil olanı seçtiğiniz zaman tabii ki ham olabiliyor. Mevsiminden, yani ermeden kopartılıp gelmiş olan karpuzlar olabiliyor. O nedenle bu ayarı da bul-, bir bulmak gerekiyor. Karpuzu dilimlerken de şöyle e, sarı olan yerden keserseniz farklı, yeşil olan yerden keserseniz farklı bir görüntü veriyor. Bakın şimdi şu sarı olan yerden keselim, nasıl bir görüntü göreceğiz? Çekirdekler çok mu olacak, az mı olacak bakalım. Bakın sarı olan yerin ortasından kesmeye çalışıyoruz. Bakın ne yaptı? Çekirdekler bariz şekilde görünür hale geldi. O zaman ne yapıyoruz? Bu çekirdekleri hemen böylece alıp çıkartabiliyoruz. Bakın. Böyle çekirdekler rahatla buradan alınabiliyor ve karpuzumuz ee, ne yapıyor? Çekirdeksiz bir şekilde görüntü verecek halde sunumunu, servisini yapabiliyoruz. Sizler de böyle sarı olan çizginin olduğu yerden kestiğinizde çekirdekler hemen gözükebilir hale oluyor. O çekirdeklerin gözüktüğü yerden çekirdeklerini almak suretiyle karpuzumuzu ne yapıyoruz? Çekirdeksiz şekle dönüştürmüş oluyoruz. Ve böylece çekirdeksiz bir karpuz dilimi elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde gayet kolay. Daha sonrasında da bunu böyle dilimlendirerek yiyebilirsiniz veya elinizde alıp böyle bazısı hatır hatır karpuz dilimini yemek isteyebiliyor. O zaman da böyle karpuz dilimi şeklinde servis yapabilirsiniz. Şimdi bir de tam yeşil olan yerden kesecek olursak, şöyle tam yeşil olan yerden kesecek olursak, o zaman da ne yapıyor bakın. Şöyle tam yeşil olan kısmı kesmeye gayret edelim. Bakın nasıl bir görüntü çıkıyor.
E, tam şeye yakın olduğu için dediğimizi ispatlayamadık. Şöyle şuradan yapalım. Biraz uzak yapalım ki demek istediğimizi belli edebilelim. Tam yeşil olan kısımdan bunu kestiğimizde de bakın çekirdekler saklı hale gelebiliyor. Yani çekirdekler orta kısımda kalacak şekle kesilmiş oluyor. Bazısı da böyle isteyebilir. Bazısı da böyle çekirdekleri hemen alıp temizleyerek servis yapılsın isteyebilir. Yani çizgilere dikkat ederek kestiğimizde sarı çizgilerin olduğu yerden kesecek olursak karpuzumuzun çekirdekleri böyle görünür hale geliyor. O zaman buradaki çekirdekleri böyle basitçe hemen alabiliyoruz ve çekirdeklerden hemen arındırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Karpuzumuz çok ergin olduğu için hemen az bir hareketle parçalanıyor. Ee, dediğim gibi sap kısmı biraz yeşil olanı alırsanız taze tarlasından yeni koparılmış oluyor. Koyu yeşil olan yerlerde böyle çekirdekler görünmez şekilde ortada kalacak şekilde çekirdekleri e, kesim yapılmış oluyor. Yerken herkes kendisi e, ayıklayabilir diyoruz. Bu şekilde koyu ve açık rengin çizgilerdeki farkını, karpuzdaki çizgilerdeki farkı size anlatmaya gayret ettim. Güzel bir çekirdeksiz dilimler, çekirdeksiz karpuz dilimleri, servisleri yapmak istiyorsanız bu şekilde bir uyum ile güzel bir karpuz dilimini çekirdeksiz bir vaziyette elde edebilirsiniz. Afiyetle yiyeceğiniz karpuz dilimlerini hazırlayabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Ee, böyle bir özen ihtiyacınız varsa, karpuzu çekirdeksiz olarak sunmak istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz e, karpuzun daha çabuk, daha kolay yenilmesini sağlattırıyor. E, bunu servisiyle, sunumuyla iştahlı halde yenilmesini sağlayabilirsiniz. Afiyette kalın, hoşça kalın. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Böyle güzel karpuz dilimleri veya böyle bir çekirdeksiz dilimlendirme yaparak karpuzlarınıza güzel sunumlar yapın.
Güzel farklı şekillerde değerlendirerek, sunum yaparak daha iştahlı bir şekilde yenilmesini sağlayın. Evlatlarımız, aile fertlerimiz, misafirlerimiz e, bu sunumdan faydalansınlar. Göz zevkine de dikkat ederek güzel bir karpuz dilimi dilimlendirme yaparak e, karpuzlarımızı değerlendirelim. Afiyetle kalalım. Sıcak yaz günlerinde güzel bir karpuzlar, karpuz dilimleri ile e, serinleyelim. Hoşça vakitler geçirelim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Afiyetle kalın diyorum. Hoşça kalın. Destekleriniz, yorumlarınız bizlere yön veriyor her zaman. Dediğim gibi lütfen güzel yorumlarınızı, güzel desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın diyorum. Afiyette kalın diyorum.